Oğlum ölecek sandım beni. Yani durunca sen öldün sandım.
Oğlum hani Bursa?
Bak öyle bir ayarlasana öpeyim ben onu. Kafa atacağım.
Mal.
Ya bak her şeyi ben böyle. Bu ne? Şuraya ecrin. Ben küçüğü yiyebilir miyim? Ben tiny sevmiyorum.
Oğlum madem tahin sevmiyordun niye?
Onun en büyüğü kaldı ama.
Hello, how you doing? How can I help?
Tam olarak
Ananı sikeyim, Maya'nın tüyü geldi yüzüme. Sallama bu.
Sıkmıyor.
Bir taraf yeterli zaten.
Neye göre gidiyoruz biz buraya?
Biz niye buraya geldik?
Milli takım. Beşiktaş. Anne! Anne!
Bir şey olmamış lan.
Benim gözüm niye açık kahve lan?
Anlamlı sik.
Kapanmıştır değil mi?
Makyajımın izi çıkmış.
Saat 9.30'da.
Haş haş koka. TikTok çekelim mi lan?
Zaten Balat'taymış. Akşam işi bitecek onun.
Kedini kedi. Abi bizi ilk defa daha kendi bile yemediği bir yere getirdi hayvan gibi sıra bekliyor.
Ne yapıyor ya? Oy maymun.
Ben nasıl? Cute. Bastıraylı şanlı kartalı Fener'e cimboma koyuyor. Ne dedi? <laughs> Onu öyle yapmayacaksın oğlum, çekil. Bu video herhalde. Ne yaptın? Ne yaptın ki sen? Yeri siktim.
Tam ben kale direğim.
Kaleciler nasıl duruyor böyle?
O ne ya? Gözüme burnuma gelirse döverim.
Oy.
Ece'nin topu direğe bile değmedi.
Nereye gidiyor?
Top siktir etti kendini. Ya da top topu çekiyor.
Gitme.
Bedran Bülbül şutunu kullanıyor.
Bursa'da Bediran bir mi geliyor?
Dikiyorum, başlayın. Dikiyorum.
Doldu.
Doldu mu?
Bilmiyorum ben.
Nasıl olabilir oğlum?
Harbiden nasıl oldu?
Bir şey ayran orada bak. O nasıl doldu?
İşte hatta dedi ki annen mi yaptı, çok güzel yapmış dedi.
Dedim oğlum, harbi dedim.
Harbi.
Salla Backrooms.
Şimdi benim kafa şey zaten, ben anlamıyorum. Siz ne?
Aa, Allah okuyor.
Ne?
Ezan okuyor diyecektim. Gözüm acıyor. Baba. Planjo, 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 planjo. Planjo, planjo değil pardon, planka yapar. Planka yapar. Kazanan gelirse.
Sanki.
Oy.
Şey hile var, eksi.
Hocam hem de 5 saniye
Ya ben
Bitti bitti.
Sik bitti bitti sik bitti.
Bitti bitti.
Duracağım durabildiğim kadar. 50 metre yakınına yaklaşan insanlar mal oluyor zaten. Oy. Seviyor mu beni? Da şimdi hatırladım.
Bunlar bir mal.
Evet biz aynı ananı sikeyim bak gene benim de sahne açıldı.
Bunlar fazlasıyla mal.
Ay ne kadar huzurlu lan. <laughs>
Senin için dağları delerdim.
Büklüm büklüm.
O da delerdi.
Funda teyze özür dilerim. Ya ben öyle demek istememiştim. Ecrin.
Altına da Yakup yazmışlar. Ya Yakup bizi duyuyor mu buradan?
Yarrak Yakup. Pipi Muhammed.
Böyle
Oğlum.
Aa.
yapacaklar.
Ya aynı anda dönüyoruz.
Nasıl bir Ne oluyorsun bir anda? Sen bizi duyarsa gel bize ulaş.
Yarrak Yakup ve Pipi Muhammed ve sen kaleci mi olacaksın?
Çünkü Muhammed.
Tamam o.
Bakalım çıkarsın.
Bir tutam saç geldi. Hadi bir dakika. Tut.
Ben gözüküyor muyum?
Artık gözüküyorsun.
Selam be. Ne lan?
Toka.
Abart ya genelde kafana attım.
Dur.
Ya hızlı koştuğunu düşünüyor musun?
Ben koşuyorum.
Koşuyor mu? Hadi git eve bir su al gel. Hadi.
Anladım. Evet, senden hafta koş.
Kamera benle gelirse.
Hadi gidelim. Biz gidiyoruz, su alacağız. Oğlum koşma.
Sırf telefonumu almak için gidiyorum bu arada.
Mal. Beni niye sürüklüyorsun o zaman?
Buca'ya bakın.
Koyayım ya. Ay zor ya.
Ha kaşar.
Hayır ya. Ya mal bu kız ya.
Yıldızmış. Ses yapma, ses yapma. Legeni korkutacağım, ses yapma.
Gördük seni oğlum.
Evet olmasa da olur.
Hadise filmi. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa ifşamı paylaşacağım. Ne dedi ya?
Duymadın mı cidden?
Buradan çok eğlenceli gözüküyormuş.
Çok güzel bura. Lara da sap. Oğlum ne yapıyorsun? Ya kanto.
Ya. Sakın düşürmeyin beni. Düşürürseniz ölürüm.
Oy. Oy. Yaptı lan. Kafası gitti. Kalk.
Kim var arkamda?
Ben varım.
O ne oğlum, bu kadar kötü takamaz.
Hadi.
Ben de tutayım bacaklarından.
Dur bir dakika. Ne? Hayır.
Kaldırdım.
Tek başına kaldırdın. Helal olsun. Şeyle şey gibi oldu senin. Oğlum nereye gidiyor? Allah geri zekalı.
Bir zekalı.
İkinci daire yarım senin yüzünden.
Ne? Kare
Yıldız yıldızmış. Yoksa bu bir oğlum.
Deli sandı herhalde.
Eğilerek versene. Eğilerek ver, artık zamanı geldi. Sen eğilme, bu eğilsin.
Ha, basit olmaması. Çok hareket ettim ya zaten midem. Ben bir yere kayıp düşürdüm. Yere bir baktım, yerde sülükler geçti. Kafanızı atacaktım da sonra korkarsın.
Anam ona kafamı atsaydı yedirirdim sana.
Ne?
Sülük atacakmış bize.
Yerde sülük gördüm, size getirecektim de vazgeçtim.
Krinta'ya sor.
Ya ne alaka?
Hayır şimdi sporcu adam ya, dakikaların değerini iyi bilir. Al işte. Topa yetmiyor ki boyu. Sen seversin. Antrenman yapalım.
Legen Fenerbahçe mi?
Ya o yok, o eğlenmeye geliyor.
Ha, eğlenmeye. Fenerbahçe kim?
Krinta diye Fenerbahçe kadın voleybol takımının başkanı Krinta. Çınar Uğur.
Barbar sporunda bir şeyler olmuş. Ben evimde kitabımı okuyordum kızlar. Mesela kadınların regl ağrısını gidermek için.
Ağrıyı transfer ediyorsun. Bence erkeklerin ağrı eşiği daha yüksek. Kadınlar bu acıyı çekmeyi hak etmiyor. Kesinlikle hak etmiyor. Mesela ben dişimin ağrı söylüyorum, bunun da dişi ağrıyor. Öyle transfer ediyoruz birbirimize. Biz erkekler olarak.
Bu ne amına koyayım?
Tamam yeter bana.
Su orada bak. Hayır. Warwick ananı sikim Warwick diye bağıran biri olsa ben de İnsanları yanlış yönlendiriyorsun.
<laughs> İnsanları sikiyor.
<gasps> Baksana nereden
Aa. Sen eğilme abi.
Aldatılmışız amına.
Bence aldatıldı.
Aldatıldın zaten, salak mısın? Kızlarla gezip herif kucağına oturmuş.
Tamam işte onu diyorum.
Ha arkadaş değil mi?
Çocukluk arkadaşı ya.
Uyuşturucu şey uyuşturuyorum.
Ben mi?
Benim memesi yüzüne yapışıyordu.
Ben.
Ne?
Anlattım ben bunu size.
Takma ya.
İyi iyi bari.
Zaten.
Amına koyayım senin.
Lan başka silecek bir şey yok.
Dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor.
Hennessy, OCB, Selavi, İtali, Formale, Inzaghi. Sokakta aktifimin sadi. Hala tüm olayım keşman. Hennessy, OCB, Selavi.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Tek yoldaşım ATM, çektim dağıttım aileme. Şükür ki aklım yerinde. Le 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 le. Cepte yoktu hiç kene. Ey, düştüm diplere, altından da geldi sene. Buldum vurdum mankene.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Yine de beni sever sandım, sana helal değil haram hakkım. Hasretim yolda kaldı bu gözler yar. Sensizim yaşanmayan günler var.